Geçen gün duş alacakken ondan önceki gün de duş aldığımı fark ettim. Sonra dedim ki her gün kesenmek olmaz. Sadece sabunlanmaya karar verdim. Fakat sabun elimden beş kere düştü ve bu durum beni çok rahatsız etti.
Sabunum düştü.
Ben de bir mühendis olarak düşündüm ve aklıma harika bir proje geldi. Hemen kumpasımı alıp sabunun ölçülerini aldım. Daha sonra defter üzerinde sabun çizip bir tasarım düşünmeye başladım. Öyle bir tasarım olmalıydı ki sabun bir daha elimden düşmemeliydi. Aklıma süper bir fikir geldi ve tasarımına başladım. İlk başta böyle bir şey olacaktı ama hem çok hoşuma gitmedi hem de yanlışlıkla sildim. Sonra daha güzelini tasarlamaya başladım. Bu sistem vidalı olduğu için hem sabunu daha rahat tutacak hem de farklı sabun tipleri için de uygun olabilecek bir tasarım olacaktı. Bu tasarım çok hoşuma gitti. S T L dosyalarını çıkartıp üç D printer'ıma gönderdim ve baskıyı başlattım. Gerekli temizlemelerden sonra işte karşınızda.
Sabun tutucu.
Kalite kontrolünü yaptım ve düşündüğümden çok daha keyifliydi.